Birbirinden güzel haberler alalım. Hemen o güzel haberleri vermesi için genel cerrahi uzmanı operatör doktor Şenay Uysal Sürücü hocam geliyor. Hocam hoş geldin. Şöyle alıyorum seni.
Hoş buldum.
Hocamın da güzelliğine bakın yani.
Ay, o sizin güzelliğiniz.
Bakın, bakın. Hocamın yüzünün güzelliği. Hocam sizi hiç Sibel Can'a benzettiler mi? Benzetiyorlar mı?
Yok.
Ya çok benziyor, çok benziyor.
Hakikaten mi?
Çok, değil mi? Çok güzelsiniz.
Çok sağ olun, sizin güzelliğiniz.
Peki Şenay Hocam, sağlıklı yaşam dediğimiz şey aslında nedir?
Sağlıklı yaşam dediğimiz şey bedenen ve ruhen tam bir iyi hissetme halidir ki kişiler bu yönde alışkanlıklarını değiştirerek kendilerini daha iyi hissedecekleri şekilde bir yaşam tarzı benimserler.
Peki sağlıklı yaşam için belirli bir kiloda olmamız mı gerekir?
Şöyle, vücut kitle indeksi dediğimiz bir sınıflama var, hesaplama yöntemi var. E, kilomuzun metre cinsinden e, karesine bölündüğünde elde edilen sonuca göre yirmi ile yirmi beş arasındaki değerdeysek sağlıklı vücut kütlesindesin.
Biz nasıl anlayacağız onu? Bunlar nasıl anlayacak şimdi?
Nasıl? Ha, anlatayım.
Nasıl an?
Şöyle, e, boyumuz bir nokta yetmiş. bir nokta yetmiş çarpı bir nokta yetmiş. Kilomuz da yine yetmiş olsun. yetmiş bölü o elde ettiğimiz sonuç eşittir bizim vücut kitle indeksimiz. Bunun sonucuna göre de işte yirmi yirmi beş arasındaysak normal ağırlıktayız, normal sağlıklı aralıktayız. Üzerine çıktığımızda da e, durum değişiyor. yirmi beş otuzda kiloluyuz. otuz ile otuz beş arasında birinci derecede obezite, otuz beş ile kırk arasında ikinci derecede obezite, kırkın üstündeyse artık morbid obezite.
Eyvah. Orada eyvah. Orada eyvah. Peki e, sağlıklı yaşamda uyku düzeninin önemi var mı Şenay Hocam?
Tabii ki var, tabii ki var. Günümüzün nasıl geçeceğini belirleyen en önemli şeylerden bir tanesi de uyku düzenimiz. E, yeterli uyku aldığımızda gün içerisindeki performansımız, enerjimiz değişeceği gibi beslenmeyle ilgili kısmı da değişiyor. Günlük olarak yedi ila dokuz saat arasında uyku alan bir kişinin beslenmesiyle altı saatten az bir uyku alan kişinin beslenmesi aynı değil. Açlık hormonu çok daha yoğun salgılanıyor az e, uyumuş olan kişilerde. Bu da karbonhidrat gibi sağlıksız gıdalara yönelimini, abur cubura yönelimini arttırıyor. O yüzden bizim için uyku önemli.
Günde ne kadar uyumalı bir insan?
yedi dokuz saat arası, net bir saat yok. Kişinin metabolizması, e, hayat standartları etkili ama yedi dokuz ideal saatler arası sayılıyor.
Aslında biz yetişkinler için altı saat derin güzel uyuyorsak mis gibi.
Aynen. Bir de uyku kalitesi de çok önemli. Uyku hijyeni diye bir şey var.
Değil mi?
Bölük pörçük uyumakla işte sakin, dingin bir uyku, bunlar farklı şeyler yeterli gelebiliyor.
Peki Şenay Hocam, herkes sağlıklı kilosunu nasıl ölçer dedik. Bir de bunda ne etkili?
Sağlıklı kiloyu e, tespit ederken sadece vücut kitle indeksine bakarak seçim yapmıyoruz. Aynı zamanda abdominal bölgedeki yağlanma bizim için önemli. Bel çevresi ölçümü önemli. Kadınlarda seksen sekizin üzerine çıktığı zaman bel çevresi, erkeklerde yüz ikinin üzerine çıktığı zaman bu bizim için risk faktörü oluyor. Çünkü bunlar ek hastalıklar dolayısıyla kişinin ömrünü kısaltabilecek bir soruna sebep olabiliyor.
Yani bir insanın sadece belini ölçmesi bile buna yeterli mi?
Tabii ki fark etmesiniz, yani şöyle vücut kitle indeksimizi hesaplamalıyız. Evet, bu neden? Her boya uygun kilo aynı değil. Hani bu hesaplama zaten onu içeriyor.
Evet.
Ama bel çevresi de fikir verir. Çünkü yağın dağılımı herkeste aynı değil. Kimisinin karın bölgesinde yağlanması fazla, kimisinin basen veya kalçada fazla. Ama riskli olan kilo daha çok abdominal bölge dediğimiz karın bölgesinde yayılan e, kilo ve bunu da bel çevresi ölçümüyle fikir sahibi olabilirler.
Peki iştahımızı kontrol edemiyorsak sağlıklı kilomuza nasıl ulaşacağız?
Öncelikle yemenin birçok sebebi var. Bundan bahsetmek lazım. Duygusal sebeple de yiyebiliyoruz. Açlık hissedebiliyoruz. Sosyal ortamda da yiyebiliyoruz. Ee, ama böyle bir durum varsa öncelikli olarak psikolojik olarak bizi bu soruna e, iten şeyi ortadan kaldırmak lazım. Onun dışında bir sebep varsa, tok hissetmiyorsak biz hastalarımıza yutulabilir mide balonu uygulayarak yardımcı olabiliyoruz. Bu yöntemle de tokluk hissini sağlamış oluyoruz.
Peki mide balonuna gelmeden önce zayıflama sürecimizi takip etmenin önemi var mı? Varsa neler?
Tabii ki var. Şöyle ki hayatımızda bir düzen oluşturmuş olmak, e, profesyonel bir ekibin takibinde olmak bir sorumluluk bilinci kazandırıyor. Öncelikli olarak hepimizin beslenmede yaptığı hatalar var. Tercih ettiğimiz şeyler yanlış bazen. Aslına bakarsanız çok fazla yemiyoruz belki de ama yanlış şeyler yiyoruz. Bu sürede bize doğru besinleri tüketimini, işte hangi saatlerde tüketmeliyiz, hangi gıdalardan tüketmeliyiz öğretmek, hayatımıza egzersizi katmanın gerektiğini öğretmek bizim için önemli. Bir de bir programa dahil olduğumuzda bir sorumluluk bilinci oluyor. Bir öğretmene bir öğrencinin e, sorumluluk beslemesi gibi e, biz de artık bir yola çıktık ve bir başarı elde etmek için yapmam gereken şeyleri öğreten bana yardımcı birileri var demek huzur veriyor insana.
Değil mi? Şenay Hocam, yutulabilir mide balonu nasıl çalışıyor ve hastaları nasıl takip ediyorsunuz?
Şöyle e, yutulabilir mide balonu kapsül şeklinde bir balon. E, bir bardak suyla yutturuyoruz. Gösterelim mi?
Ben getireyim, siz anlatın.
E, bu balonun yutulması ardından içerisini özel bir sıvıyla dolduruyoruz. Midenin fundus dediğimiz kısmında yer kaplıyor ve tam beş yüz elli cc kadar bir volüm olduğu için e, tek başına bu volüm dolayısıyla bile tokluk hissettiriyor. Yani güzel bir porsiyon yemek yemişsiniz gibi olacaksınız.
Ee, bunun dışında e, burada bası yaptığı bir alan var midede, özel bir yer. Bu da tokluk hissini oluşturmaya etki sağlıyor. Balon tam da bu kadar minik bir şey.
Evet. Ne yapıyoruz? O işlemi anlatın.
Bu balonu bir bardak su yardımıyla hastanın yutmasını istiyoruz. Kendi yutamazsa yardım da ediyoruz ki çok kolay, hiçbir şekilde yok.
Burada anestezi falan var mı?
Anestezi yok, endoskopi yok. Herhangi bir ameliyat geçirmeden hastalar günlük hayatlarına rahatça devam edebilecekleri, yan etkileri minimum olabilecek bir yöntemden bahsediyoruz.
Bunu gönderiyorsunuz mideye, suyu içiriyorsunuz, hadi kalk git mi diyorsunuz?
Aynen. Ee, şöyle yapıyoruz, yutturuyoruz. Arkasından bir film çekiyoruz, röntgen. Yerinin doğru olduğunu görüyoruz. Ardından içerisini özel sıvısıyla, buradaki kanül yardımıyla dolduruyoruz. Ee, bu şekle geliyor midede. Daha sonra yine bir film çekiyoruz. Bakıyoruz düzgün şişmiş, doğru yerinde.
Hı.
Ardından da bağlantıyı ayırdığımızda asılmakla e, işlem sonlanmış oluyor. Sonra rahat geçirmesi için e, takviye ilaçlarımızı veriyoruz. E, işlem bitmiş oluyor. Ama midede kalışı dört ay.
Ne kadar kalacak midede?
on beş günlük bir süre zarfında kişiden kişiye değişen şekilde içerisindeki sıvıyı e, küçük delikler oluşturarak yavaş yavaş salıp mide içine boşaltıyor. Daha sonra jelatin gibi incecik hale gelen bu balon doğal yollarla dışkıyla atılıyor.
Hmm. Atılıyor. Peki e, kaldığı süre içerisinde dört ay kaldı. Hedeflenen kilo nedir Şenay Hocam?
yüzde on beş kilo kaybı hedefliyoruz. Ee, bunun üzerine çıkabiliyor muyuz? Evet, çıkabiliyoruz. Altına inebiliyor muyuz? Eğer hasta bizim biliyoruz ama kendi deneyimimizi söyleyecek olursak biz çok rahat rahat çok daha kısa sürelerde yüzde on beşin üzerine çıkabiliyoruz ki çok güzel bir rakam, ameliyatsız bir yöntem olması dolayısıyla.
Şimdi öyle dinliyorlar. Risk var mı?
Risk var mı?
Merak ediyorlar.
Güvenli bir yöntem, sadece alışma sürecimiz var açıkçası. Hastayı zorlayabilecek ne var diyecek olursak. Balon yabancı bir şey, dışarıdan giriyor midemize. Mide bir şekilde bunu sindirebilmeye çalışıyor, sindirilemiyor. Kusma ihtiyacı olsa kusulmuyor. Bir şekilde alışıyor ve bu süreçte hasta biraz bulantı, karın ağrısı, bazen kusma ihtiyacı yaşayabiliyor ama iki gün süresinin sonunda üçüncü günden itibaren rahatlamış, günlük hayatına dönmüş oluyor.
Şenay Hocam, e, yutulabilir mide balonu sonrasında tekrar kilo alınır mı?
Çok soruluyor. Hadi verdik kiloyu, sonra ne olacak diye. E, Yapılan çalışmalar var bilimsel olarak. E, Balonun uygulama süresi bittikten sonra bir yıl boyunca takip edildiğinde verilen kilonun yüzde doksan beşini e, korumuş hastalarımız. Bu çok güzel bir oran. Yani yüz kiloluk e, bir hasta kilo verdi, alacağı birkaç kilo en fazla geri alırsa.
Peki e, yutulabilir mide balonu ile kilo vermek insanlara ne gibi katkılar? Yani nasıl bir konfor sağlıyor?
Çok fark ediyor.
Hayatlarında neler değişiyor?
Değişiyor.
Tekrar size geldiklerinde e, hangi hisleri paylaşıyorlar?
Şöyle çok mutlu oluyorlar hepsi. Bir kere değişimden dolayı bir özgüven oluyor artık. Toplumda dışlanmış hissettikleri, rahatsız oldukları şeyler azalıyor, özgüven geliyor. Bir başarma hissi bile çok güzel. Defalarca denemiş ve başaramamış kişinin bu değişimi yakalaması mutlu ediyor, özgüvenini arttırıyor. Artı sağlık konusuna gelecek olursak hareketleri rahatlıyor. Yani günlük eforu, günlük enerjisi artıyor. Ee, bu gençleştim, dinçleştim diyebiliyor hastalar kilo verdikten sonra. Ee, bizim için en önemli şeylerden bir tanesi de bu.
Şenay Hocam, e, sağlık konusu demişken yutulabilir mide balonu kimlere uygulanamaz?
Kimlere uygulanamaz? Bir kere obezite cerrahisi geçirmiş bir kişiye bu işlem uygulanamaz. Neden? Midenin yapısı değişmiş, orijinal halinde değil. Büyük bir e, mide cerrahisi, bağırsak cerrahisi gibi durumlar geçirmiş, açık karın ameliyatı ve bağırsak yapışıklıkları yap, e, oluşturacak düzeyde bir cerrahi geçirmişse uygulayamıyoruz. Onun dışarısında e, hastalarımızın on altı yaştan küçük birisinde uygulamıyoruz. yetmiş yaş üzerinde uygulamıyoruz gibi.
Ama onun harici zaten
Ee, onun dışında uyguluyoruz. Kalp hastalığı, tansiyon, şeker hiç engel değil, hatta faydalı bile bizim için.
E, zaten bir takım şeylerden geçiriyorsunuz değil mi?
Tabii ki. Şöyle hastalarla ön görüşme yapıyoruz önce.
Hastanın da hazır olması lazım.
Kesinlikle haklısınız. Yani kafasında bitirmiş. Ben artık bunu istiyorum, yapmak istiyorum, değişmek istiyorum. Hayatım artık bundan sonra böyle olmasın diyen bir kişi kararlı geldiği sürece başarılı olmamak için hiçbir sebep yok.
Risk de yok dediniz.
Çok rahat.
Belki iki gün bir sıkıntı yaşayacak.
İki gün tabii ki oluyor, iki üç gün oluyor ama bu süre zaten verdiğimiz e, medik e, rahatlatılarak geçiriliyor.
Bu bir ameliyat değil.
Değil.
E, narkoz yok, şey yok, e, anestezi yok, hiçbir şey yok.
Aynen. Hiçbiri yok.
Yutuyorsunuz, bardak su içiyorsunuz. Bir iki saat orada oturuyorsunuz. Bakıyorlar size.
Sürmüyor bile.
Ondan sonra haydi yallah diyorlar. İki tane sosyal medya sorusu sorayım hocam.
Tamam.
kırk yedi yaşındayım, yetmiş dokuz kiloyum. Mide balonu taktırmak istiyorum. Mide balonu ne kadar süreyle midede kalır? Kaç kere takılabilir?
Şöyle söyleyeceğim. Öncelikle hastamızın boyunu bilmiyoruz ama yüksek ihtimal vücut kitle endeksi uygun aralıkta çıkacaktır. Ee, uygulama yapılabilir. Menopoz sonrasında kilo alışı zaten e, bayanlarda biraz daha hızlanmış gibi oluyor.
Tabii.
E, o yüzden de bu dönem çok tercih edilen bir dönem.
Menopoz sonrası kiloyu almak kolay, vermek çok zor.
Daha zor, aynen metabolizmamızın yavaşladığı dönemler gibi oluyor. İdeal hastadır diye düşünüyorum. Boyunu bilseydik tahminimce uyar diye düşünüyorum. dört ay midemizde kalıyor. dört aydan sonra e, vücuttan atıldıktan sonra da biz hastayı takibe devam ediyoruz. altı ay sürüyor program.
Hmm.
Mide bir dinleniyor e, o ara.
Ay dolduğunda tekrar uygulama yapabiliyoruz. Bu çok güzel bir avantaj. Neden? Endoskopi yok, anestezi yok, işte bir ameliyat yok ve uygulamayla ilgili bir sınırımız yok. Yani ihtiyaç duydukça arka arkaya iki balon, belki üç balon, hastamız çok daha kilolu, obezite cerrahisi olacak sınırda birisi bile olduğunda bazen cerrahi istemiyor.
Takılabilir.
Komplikasyondan korkuyor, kötü tecrübeleri olabiliyor. Balonu ardı ardına uyguladığımızda yine güzelce kilo verebiliyor.
Peki bir soru daha. bir yetmiş boyundayım, doksan iki kilo ağırlığındayım. Doğumdan sonra kilolarımı veremedim. Mide balonu ile kaç kilo verebilirim?
yüzde on beş kilo kaybı hedefliyoruz. Bu hastamızda doksan iki olduğuna göre yaklaşık bir on dört on beş kilo rahatlıkla verir diye düşünüyorum. Ha, şunu söyleyeceğim, emziren anneler doğum sonrası kiloları ile ilgili sıkıntıdalar.
Hmm.
E, çok soruluyor bize de uygulama yapılır mı emzirme döneminde diye. Emzirme döneminde bebeğin süte ihtiyacının, anne süte ihtiyacının azaldığı, artık ek gıdayı çok iyi aldığı dönemlerde. Çünkü kilo kaybı süt verimini azaltacağı için daha erken olması bebeğin e, anne sütünden mahrum kalması olabiliyor. O yüzden de biraz beklemeliyiz diyoruz.
Peki e, Şenay hocama Şadıman'ın sorusu var.
Hocam ben şeyi merak ediyorum.
Hoş bulduk.
Mide balonunu yuttuğunuz zaman e, rahatsızlık belirtileri nedir? Nasıl anlıyoruz onu?
İşlem anındakini soruyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Şu ince bir e, bağlantı kanülü var. Bu kanül ağızda kalıyor diye hastalar bazen midem bulanır mı diye düşünüyorlar doldurulurken de. Ee, Biz deneyimlediğimiz kadarıyla sohbet ediyorlar hastalarımız. Yani şu ağızlarındayken. İşleme hazırlayar, hazırlarken e, bulantıyı baskılayacak destek de vermiş oluyoruz. Yani işlem sırasında hiçbir rahatsızlık hissi yaşamıyorlar. Tek söyledikleri şey yavaş yavaş doyuyorum, midem doluyor hissediyorum. İşlem bittiğinde nasıl hissediyorsunuz? Aç geliyorlar çünkü bize soruyoruz. sekiz dokuz saat yemek yememiş bir şekilde geliyorlar. İşlem bitiyor, tok hissediyorum diyor.
Teşekkür ederim.
Peki Melahat'cığım?
Rica ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldin.
Ee, mide balonunun patlama riski var mı? Varsa eğer ne gibi zararları olabiliyor vücuda?
Şimdi şöyle, evet bu materyaller de bu risk var ama düşük bir ihtimal ve bu balonun en önemli özelliği şu. Jelatin kıvamında bir yapısı var, incecik. İçerisi vücuda tamamen zararsız bir içerikle dolu. Patladığı takdirde, örnek veriyorum, mide içerisine herhangi bir zarar vermez.
Vermiyor.
Ve doğal yollarla atılabiliyor ince.
Korkulacak bir şey yok diyor.
Aynen, hiçbir şey yok.
Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Şenay Uysal Sürücü hocama alkışlarla teşekkür ediyoruz hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.